Merhaba arkadaşlar. Tavşan ve Kaplumbağa hikayesini anlatmaya devam ediyoruz. Dersimizin kimlik kartı seviye seviye metinlerle üç boyutlu Arapça El Arabiyyetü Sülasiyyetül Eb'adi Ma'an Nusus. Parçamızın ismi El Ernebu ve Sulahfatu, Tavşan ve Kaplumbağa. Daha önce bu parçanın birinci boyutunu ele almıştık. Şimdi ikinci boyuta geçiyoruz. Birinci boyutta okuyup anlamını vermiştik. Türkçedeki yansımalarına değinmiştik. Şimdi de sarf boyutuna temas edeceğiz. Neler anlatacağız? İsimlerin müfret ve cemileri, müzekker ve müennesleri, fiillerin ise babları, mastarları, lazım müteaddi oluşları, harfi cerlerle alakaları ve müradif zıt çalışması yapmak istiyoruz. Şimdi parçamıza geçebiliriz. Önce isterseniz isimlerden başlayalım. El-Ernab cemisi eranib, tavşan demek. Es-Sulahfatu cemisi selahif, kaplumbağa. El-Leyali, leyletunun cemisi leyletun, el-leyali gece. Ahfad kelimesi hafid kelimesinin cemisi, hafedetun şeklinde de cemi olarak kullanılıyor. Ceddetun kelimesinin cemisi ceddatun, nine, nineler. Hikayetun cemisi hikayatun. Mağrur kelimesi sıfat olarak kullanılmış. O yüzden özel bir cemisi yok. Sibak kelimesi aslında mastar. O yüzden mastarların elif t ile çoğul yapıldığını hatırlayalım. Sibakatun. Benzer bir durum sürat kelimesi için de geçerli. Süratun, süratun. Seyir kelimesi de yine mastar. Nevm de yine mastar. Evan kelimesi var. An anlamında. Cemisi olarak evinetun. Hem an kelimesinin hem de evan kelimesinin çoğulu evinetun. Fil evinetil ahireti. Son zamanlarda. Şedidun kelimesinin cemisi eşiddâ'u ve şidadun. Nefsun cemisi nüfusun ya da enfusun. Hazihi ismi işarettir. Çoğulu haulâi. Akibetun kelimesinin cemisi de avakibu. Şimdi fiillere bakalım. Tahallaka yetehallaku tahallukan, halka olmak. Kâle yekûlu kavlen, söylemek. Erade yuridu iradeten, istemek. Semi'a yesma'u sem'an ve sema'an, işitmek. Bede'e yebde'u bed'en ve bidayeten, başlamak. Tahaddese yetehaddesu tahaddusen, tefaul babından konuşmak. İgterra yagterru igtiraran, aldanmak. Aldatmak anlamındaki garra fiili iftial babına girmiş. Name yenamu nevmen, uyumak. İstemerra yestemirru istimraran, devam etmek, sürmek.
Bi harfi cerri ile beraber sürdürmek. Kâne yekûnu kevnun ve kiyanun, nakıs bir fiil olsa da sonuçta fiil olmak. İstefaka yestefiku istifakaten, istifal babına girmiş faka fiili uyanmak. Ra'a yara ra'yun ve ru'yetun görmek. Evşeke yuşiku mastarı kullanılmıyor bu fiilin. Ef'alül mukarabe yakınlık bildiren, bir şeyin olmak üzere olduğunu bildiren fiillerden. Enha yunhi inha if'al babından bitirmek, sona erdirmek. İntalaka yantaliku intilak infial babından ileri atılmak, fırlamak. Nedime yendemu nedemen ve nedameten pişman olmak. Şimdi fiillerin lazım ve müteaddi oluşlarına, dolayısıyla da harfi cerlerle olan ilişkilerine bakalım. Fi harfi cerinin herhangi bir kelimeyle doğrudan ilişkisi yok. Zarf olarak gelmiş. Yer ve zaman bildirirken herhangi bir kelimeyle bağlantı kurmak zorunda değil. Tehallaka fiili lazımdır, halka oldu. O yüzden harfi cerre de ihtiyacı yok, mef'ule de ihtiyacı yok. Zarf olarak havle gelmiş. Kâle fiili müteaddidir. İki noktadan sonra da mef'ulünü almış. Nuridu istiyoruz diyor. Neyi istediğini söylemesi lazım. Müteaddidir. En nesma şeklinde almış mef'ulünü. Semi'a yesma'u işitmek, mef'ul ihtiyacı var, müteaddidir. Hikayeten gelecek. Minke de senden derken ona ekstra bir anlam kazandırıyor. Kimden olduğunu da minle anlatmış. Bedeet özellikli bir fiil. Onu üçüncü boyutta ele almaya çalışalım. İğterre normalde lazım bir fiildir. Aldandı anlamında. Fakat ba harfi cerri ile beraber kullanılır. Süratine aldandı, süratiyle aldandı. Nâme yenamu lazımdır. Mef'ule ihtiyacı yok. İstemerra devam etti. Bir harfi cerri ile beraber kullanıldığında istemerra bi bir şeyle devam etti, bir şeyi devam ettirdi anlamında müteaddi bir anlam kazanıyor. Bu ba harfi cerre bildiğiniz gibi ba'ut ta'diye denilen harfi cer, yani lazım fiillerden müteaddi fiiller oluşturuyor. Bi but'in ifadesinde yavaşça anlamı var. Bi but'in ifadesinin herhangi bir fiille organik bir bağlantısı yok. İstefaka uyandı demek aslında lazım bir fiil. Uykusundan demek için min harfi cerine ihtiyacı olacak. Ra'a fiili gördü, müteaddidir. Neyi gördüğünü enneden sonraki ifade ortaya koymuş.
Mef'ulünü almış. Evşeke özellikli bir fiildir. Onu üçüncü boyutta ele alacağız. Enha yunhi müteaddidir ama harf-i cere ihtiyacı yoktur. İntalaka infial babına girdiği için otomatik olarak lazım olmuş olur. Son derece hızlı bir şekilde gibi bir anlam vermek için ba harfi cerri ile beraber kullanılmış. İnteha lazım bir fiildir. Herhangi bir şeye ihtiyacı yok. Buradaki bi harfi cerri ba'ul ilsak dediğimiz bir şey ile anlamını her yerde katabilecek olan bir harfi cerdir. Fiille organik bir bağı yoktur diyebiliriz. Nedime fiili lazımdır. Mef'ule ihtiyacı yoktur. Kalenin mef'ule ihtiyacı var, müteaddidir. Aşağıda iki noktadan sonra gelecek. Fi nefsihi kendi kendine derken kullanılan bir kalıp ifade. Böylece fiil ve harf-i cer bağlantılarını da kontrol etmiş olduk. Biraz da müradif ve zıt üzerinden gidelim. İhda kelimesi ahadunun müennesidir. Leyl kelimesi müfredi leylun, leyletun, zıttı nehardır. Enhur da onun cemisi olur. Tehallaka kelimesi yerine tecemma'a, içtema'a diyebilirdi. Ceddetunun müzekkeri ceddundur. Cemisi ecdadun şeklinde gelecek. Kale müradif olarak tehaddese burada düşünülebilir. Habibe kelimesi sevgili, sevimli anlamındadır. Zıttı olarak bagîda kullanılabilir. Sevilmeyen, hoş görülmeyen, kerihe olabilir. Nuridunun müradifi olarak nergabu düşünülebilir. Rağbet ederiz, isteriz. Neveddu olabilir. Zıttı olarak da nekrahu düşünülebilir. Hoşumuza gitmez gibi. Hikaye kelimesi yerine belki kıssa kullanabilirdi. El-mağrur yerine el-mutekebbir olabilirdi müradif olarak. Zıttı olarak da el-mutevâdi' olurdu. Tetehaddesunun yerine tahkide koyabilirdi. Hikaye etmek, hikaye yahkiden. Bedeetin yerine başlama fiillerini kullanabilirdi. Tafikat, ehazet, şeraat gibi. Sibak kelimesinin diğer mastarı musabakatundur. O da kullanılabilirdi burada. İgterra için tekebberayı müradif olarak söyleyebiliriz. Sürat kelimesinin zıttı olarak but'un söylenebilir. Bibut'in biraz sonra söylediğimiz şuradaki. Kalilen kelimesi yerine zıt olarak kesiran söylenebilir. Name, istefaka zıttı. Efaka, istefaka uyandı derken kullanılacak. İsteykaza. İstemerra, davame müradifi devam etti. Zıttı olarak tevakkafe ya da vakafe durdu. Seyrun kelimesi yerine meşyun denebilir. Yürümeye devam etti. Ya da Ettekaddumu ilerleme, bittekaddumi diye söyleyebilirdi. Velev kânet bi but'in ifadesini toptan değiştirip velev kânet bati'eten şeklinde de söyleyebilirdi. İstefaka'nın müradifi isteykaza, namenin zıttı. Nevm kelimesinin müradifi olarak subatun ve sinetun, zıttı olarak da yakazatun ve seherun kullanılabilir. Amik kelimesi derin anlamında. Zıttı olarak da hafif ya da tafif kelimesi kullanılabilir. Ra'a müradifi olarak şahede, lahaza olabilir. Evşeke yerine mukarabe fiillerinden olan herhangi birisi kullanılabilir. Kâdet, evşeket yerine kerabet kullanılabilir. Enha yunhi bitirmek, bede'e başlamak zıttı. İntalaka yerine sâra'a olabilir. Cera olabilir. Koştu, hızlıca hareket etti. Aksa en yüksek demek, en yüksek hız, en ileri. Zıttı da edna, ekal olabilir. Ba'de kelimesinin zıttı kable. Fevat kelimesi fete yefutu fevt şeklinde geçmek anlamında kullanılıyor. Geçip gitmek. Murur kelimesi biraz buraya yakın diyebiliriz. An ve evan müradiftir. Ama iş işten geçtikten sonra demek için ba'de fevatil evan demek gerekir. İnteha bede'nin zıttı olur. Fevz kelimesinin zıttı husranun, hasaratun, feşelun, hezimetun kullanılabilir. Müradif olarak fevz kelimesiyle necah olabilir, nasr olabilir, zafer. Nedime yerine teessefe kullanılabilir. Teessüf buradan geliyor Türkçedeki. Şediden şiddetli bir pişmanlık, çok pişmanlık anlamında nedemen kesiren olabilir. Zıttı olarak da hafifen kullanılabilir. Akıbetu kelimesinin de müradifi olarak nihayetu denilebilir. El-gurur yerine de ettekebbur, el-ucub, kibir, kendini beğenme ifadeleri kullanılabilir. Böylece parça üzerindeki çalışmalarımızı tamamlamış olduk. İkinci boyutu bitirdik. Bundan sonra üçüncü boyutta fonksiyonel kelimeler ve nahiv, i'rab boyutuyla uğraşacağız. Parçanın tercümesini daha önce vermiştik zaten. Arzu eden arkadaşlar için tekrar vermiş olalım. Bu tercümeyi Instagram sayfamızda da görebilirsiniz. Orada işinize yarayabilecek başka şeyler de var. Fırsat buldukça paylaşımlar yapıyoruz. Orayı da arzu ederseniz takip edebilirsiniz. Harf-i cer bağlantılarını göstermişken Harf-i Cerler kitabımızı da hatırlatmış olalım size. İçerisinde harf-i cerlerin çokça kullanıldığı, vurgulu hale getirildiği ve üzerinde pek çok alıştırmanın yapıldığı bir çalışma. Harf-i cer hassasiyeti konusunda işinize yarayacağını düşünüyoruz. Son olarak parçamızı almış olduğumuz Teallem Arabi sitesini hatırlatalım.
Üçüncü boyutta görüşmek üzere. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Hoşça kalın.